Yusuf, bir tane video geldi, gel izleyelim. Rumi uçaktan düşüyor. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Gel Rumi'ye yardım edelim. Hadi gel hemen yardım edelim. Koş.
Hadi hadi hadi.
Anne, anne, Rumi uçaktan düşmüş.
Ne oldu kızım? Ne oldu? Nasıl ya?
Sonra en sonunda sos diyor, yani bana yardım et diyor.
Kızım bu çizgi film değil mi?
Anne, bak düşüyor.
Ya yoktur öyle bir şey ya.
Bak. Sos diyor, yardım diyor.
Ama çizgi film anneciğim bu. Kimden geldi sana?
Anneme yardım edelim.
Allah. Aa, durun. Ses geldi, duydunuz mu yukarıdan? Yusuf, Eslem.
Evet.
Rumi düştü.
Rumi çatıya mı düştü yoksa? Ha, gelin bakalım bir.
Koş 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 koş.
Kesin çatıya, bizim çatıya düştü bu Rumi. Allah, yürüyün yürüyün. Çabuk çabuk çatıya çıkacağız.
Sen de gel, hadi sen de gel.
Rumi çatıya geldi.
Koş koş.
Ama nasıl ses geldi biliyor musunuz? Güm diye. Bir şey diyeceğim.
Karanlık karanlık.
Ya bir tane gülmeyin. Ya bir şey diyeceğim. Fener alsaydık çatı karanlıksa nasıl göreceğiz?
Telefon ışığı.
Tamam hadi ışığı aç. Telefon ışığını aç. Geçin geçin geçin. Koş koş koş. Eyvah karanlık oluyor bir de. Aç babası çatıyı. Ay çatıya düştüğüne emin misiniz çocuklar?
Ya ses geldi ya.
Uçağa düştüğüne emin misiniz?
Aslında düşebilir ki.
Hadi bakalım geçin. Geçin geçin, çatıya bakacağız. Burası çatı mı?
Burası çok
Oturmuş.
Neresi çatı?
çatı çatı.
Hayır burası değil. Burası değil değil. Gelin gelin. Çatı katı olması lazım.
Anne çok korkunç burası.
Yürü yürü yürü. Şurayı bir aç. Açılıyor mu? Açılıyor mu? Aç bakayım. Eyvah durun bakalım çocuklar orada mı?
Gel gel.
Anne bu ne?
Durun çok karanlık.
Anne ben giremem.
Bir dakika bir dakika gelin çocuklar. Ay burası çok kötü. Bir de yağmur yağıyor, gelin.
Kuş sesi var.
Gelin çocuklar.
Sesi var. Uçak parçaları mı düşmüş?
Aa, buraya mı düştü acaba? Diğer tarafa mı düştü? Gelin çocuklar gelin gelin.
Baksana be. Uçak parçaları mı bunlar?
Evet uçak parçaları herhalde. Gelin çocuklar. Eslem, Eslem o tarafa mı gideceğiz?
Nasıl bulacağız?
Nasıl bulacağız bilmiyorum ki. Ses buradan geldi. Kesin buralarda bir yerlerde. Nerede? Aa, ay sen ne yapıyorsun?
Ne burada? Buraya gel.
Gerçekten Rumi.
Siz kimsiniz?
Ya bizim çatımızın üstünde ne işi var?
Saca Boys, Saca Boys benim peşimde, bana yardım edin.
Allah gidiyor. Nereye gidiyorsun?
Bana yardım edin.
Ya durun durun. Allah Allah bana yardım edin diyor. Gidin gidin.
Hadi yardım edelim bari ya.
Çabuk çabuk.
Yardım edin.
Koş koş. Yusuf Rumi'ye yardım edeceğiz.
Nereye kaçma dur. Dur kaçma.
Rumi kaçıyor. Koşun koşun.
Dur.
Nereye kaçıyorsun?
Dur kaçma.
Rumi. Rumi.
Buraya gel, buraya gel.
Aa, Rumi nerede? Ne yapıyorsun sen burada?
Saca Boys peşimde, bana yardım edin.
Allah koş Yusuf koş. Saca Boyslar peşindeymiş. Yardım edelim Rumi'ye koş. Ne yapacağız şimdi? Rumi'yi saklayalım o zaman. Gelin gelin. Gel telefonu kapat artık. Yusuf. Yusuf da gitti Rumi ile ya. Koş koş. Bakalım. Koş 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 koş. Allah. Rumi nereye gitti Yusuf?
Burada. Yardım edin.
Ay Rumi. Tamam tamam gel eve gel seni saklayalım. Koş koş. Koş eve gir.
Gel şuraya.
Eyvah benim peşimdeler Yusuf. Koş saklayalım. Yusuf gel Yusuf gel.
Nereye saklayacağız ya?
Rumi'yi saklayacağız. O zaman Eslem'in odasına saklayalım. Gelin gelin.
Gel, hadi geldim geldim ya, bir şeyler lazım bana.
Gel gel gel. Nereye saklayacağız?
Nasıl koruyacağız biz onu?
Saca Boyslar'ın görmemesi lazım. Oraya olmadı ki. Orada olmadı görünüyor.
Şuraya götür, şuraya götür.
Buraya gir buraya gir gel gel gel.
Şuraya gir, şuraya.
Hadi çalışma masasının altına gir.
Şuraya gir.
Burada da olmadı ya. Baksana görünüyor kabak gibi.
Neden?
Balkona saklayalım kedilerin yanına. Gel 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 Eslem.
Ben de kedilerden ben çok korkarım.
Aman. Ne? Rumi kedilerden korkuyor mu?
Evet.
Geç geç balkona saklayacağız seni.
Düşmanların daha çok korkuyordur belki.
Bak saca boyslar peşinde, istersen girme sen bilirsin ama girmen lazım.
Gir.
Koş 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 balkona. Gir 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 gir.
Ay iki tane kediniz mi var?
Evet ama olmadı ki burada ya. Camlar hep açık. Burada da görürler seni.
Dışarıdan görürler.
Yusuf gel buraya, olmadı olmadı gel. Şuraya saklasak.
Nereye? Dolaba girsin, dolaba.
Buraya saklasak.
Buraya sığmıyorum.
Buraya sığmıyor ya.
Geldim.
Gel gel gidelim gidelim gel.
Dolaba dolaba.
Ay kediden uzak dur bana.
Kediyi uzak tut Yusuf. Yusuf Rumi'den uzak dur.
Ay.
Çok korkuyormuş kediden.
Gel gel gel.
Eyvah ne yapacağız? Yusuf'un odasına gidelim.
Geliyorum.
Yusuf'un odasına gidelim.
Bana yardım edin acilen.
Acil yardım et.
Gir gir.
Allah uçağını onlar mı düşürdü Rumi?
Dolaba gir. Dolaba gir.
Rumi uçağını onlar mı düşürdü?
Nasıl gireceğim?
Çık şuraya çık. Rumi.
Rumi olmadı ki, sığmadı ya. Çıkamadı.
Bana yardım edin.
Bura olmuyor.
Ya.
Dolabın arkasına girse.
Dışarıya atak ya.
Dışarıya girse oraya mı saklansın? Saklan saklan oraya saklan. Orada da olmadı ya. Nereye saklayacağız biz bunu? Gönderelim mi? Gizli odaya saklayalım. Gel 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 gizli oda. Evet orada hiçbir şekilde bulamazlar.
Gizli oda. Oraya mı saklanır?
Evde gizli oda mı var?
Gel gel gel. Evet bizim odamızda, evimizde gizli oda var. Bizim evde gizli oda var. Nasıl bilmezsin? Çıkın dışarıya, çıkın çıkın çıkın.
Bilmezsin ne ya.
Nasıl unutursun? Nasıl unutursun?
Ona zor günler için belki biz saklanırdık ya.
Hayır işte bu zor gün işte. Gel gel dışarıya çıkacağız. Çabuk çabuk çabuk.
Aa.
Hemen Rumi'yi saklamamız lazım. Rumi uçağını kim düşürdü senin?
Saca boşlar düşürdü. Yumi düşürdü.
Gerçekten mi? Ay Rumi'nin de gözlüğü oluyor mu ya? Rumi'nin gözlüğü olmuyordu normalde. Var mı acaba? Eslem'e sorsak.
Uçak kullanırken takıyorsun.
Hakikaten Eslem nerede? Eslem nerede?
İstemiyorum. Ya buluruz seni ya.
Allah Allah Eslem yok.
Nereye gideceğim?
Nerede? Senin gözlüğün olmaması lazım. Saçın da mor olması lazım. Bu nasıl Rumi ya? Kaçak Rumi.
Ya o kim Esra da benziyor ya.
Allah Allah. Eslem'e de benziyor sanki biraz. Gel buraya saklayacağız seni. Gir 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 çabuk.
Burası neresi ya?
Bura bizim gizli odamız, tamam mı? Gir bakalım gir. Allah Yusuf da orada unuttuk ya. Gir gir gir. Burada kimse göremez seni. Bak görüyor musun? Camı yok, penceresi yok.
Buradan gelirlerse.
Sen burada dur tamam mı? Biz diyene kadar çıkma sakın.
Ora adil kapı, çıkış kapısı. Bizden başkası.
Tamam sen buradan hiçbir şekilde çıkmayacaksın tamam mı Rumi?
Bir dakika.
Gel gel biz bakalım.
Bizden başkası bu kapıyı.
Beni odaya mı kilitleyeceksiniz?
Bizden başkası.
Evet evet. Bak seni buraya örteceğiz tamam mı? Kapatacağız. Kimse gelmeyecek. Seni kimse burada olmayacak. Gelirlerse de yok deriz tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Beni bir dinle, beni dinle. Bizden başkası bu kapıyı zorlarsa buradan kaç.
Evet tamam mı? Buradan kaçarsın.
Tamam.
Tamam biz gidiyoruz. Sakın buradan çıkma. Çabuk çabuk çıkalım biz şimdi gelirler.
Kapat kapat çık.
Yusuf burada mısın oğlum? Rumi'yi kilitliyoruz gizli odaya.
Çık kapat. Tamam.
Tamam kilitle.
Anne.
Tamam. Hadi gidelim gelin gelin.
Hadi.
Bir şeyler gelirse yok diyeceğiz. Haberimiz yok diyeceğiz.
Anne, bugün kedileri çıkartayım mı?
Çıkar anneciğim bak gelirse saca boyslar yok diyeceğiz tamam mı?
Düşmanlar. Kedilerden mi korkuyorlar acaba sadece boşlar?
Hadi giriyoruz gel. Evet gel gel.
Yusuf baksana burada bir sürü ATV var, gözlerimi alamıyorum. Gel annemize söyleyelim de ATV'ye binelim, ormanda gezeriz değil mi? Hadi gel Yusuf.
Anne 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 anne.
Ne oluyor çocuklar? Bir dakika durun, düşeceksiniz.
Anne ATV'ye binelim. Rengarenk ATV'ler var, çok güzel. Hem de ormanda süreceğiz böyle. Vın vın vın.
Hayır izin veremem ya çocuklar.
Ya.
İki kişi ormana gidemezsiniz. Kaybolursunuz ormanda. Değil mi babası? Gidemezler.
Gidemezler tabii ya.
Evet, ormanda ne işiniz var sizin ATV ile ya?
Ya.
Hayır oturuyorsunuz.
Of ya.
Bak şuradan ben size waffle alacağım şimdi, tamam mı?
Ya ben waffle sevmiyorum.
Hem de patates var böyle kıvrım kıvrım. Tamam mı?
Ya ben patates de sevmiyorum.
Çıtır patates. Ama ATV yasak çocuğum ya, gidemezsiniz. Yusuf sen de gidemezsin.
Ya ben gitmek istiyorum.
Ormanda kaybolursunuz. Hayır oturun buraya bakayım, ben size waffle
Of ya.
Hadi.
alıp geleceğim, tamam mı? Durun burada.
Orman havası.
Babası bunları sakın götürüp gönderme.
Temiz orman havası alsınlar burada.
Of ya.
Tamam, bunları sakın gönderme, ben waffle alıp geleceğim, tamam mı bunlara?
Tamam tamam, bir yere gidemezler.
Hadi bekleyin beni bak.
Tavşan
Ayağım çamuruyla
Bekleyin beni.
görecektik belki.
basma buralara ya.
Kaplumbağa, tavşan, sincap.
Ya kızım ya ayı görürsen?
Ayıdan kaçarız biz.
Ya kurt.
Ya kurt görürsen?
Kurt akşam.
Nasıl
Olmaz.
Kurt
kaçacağız sonra?
Hayır.
sabah ne arasın?
İzin veremem. Siz oturun, ben gidip waffle alıp geleceğim, tamam mı?
Kaçacağız. Anneniz gitti çocuklar. Hadi. Hadi ATV'ye.
Aa, çok heyecanlandım.
<laughs> Hadi Yusuf. Hadi gidelim.
Ay, hadi gel gidelim.
Hadi koş koş koş. Koş.
Baba ben de bineceğim.
İki araç. Hadi hadi gidelim.
Anne nasıl bineceğim? Baba çekil çekil. Anne baba nasıl bineceğim?
Hadi gel. Tamam tamam.
Nasıl bineceğim?
Sonunda gelebildim. Aa nerede bunlar ya? Aa kimse yok. Beni burada bekleyin, ben waffle alıp geleceğim dedim. Bunlar kesin ATV'ye binmeye gitti gizli gizli. Siz görürsünüz şimdi. Geliyorum, bekleyin beni. Siz kaçaklar. Ben sizi mahvetmezsem şimdi. Benden gizli gizli ATV'ye gitmişler. Siz görürsünüz şimdi. Şu ATV'ye bineyim. Sonra yakalayacağım onları. Şimdi sizi yakalayacağım. Evet, ATV ile gidiyorum peşlerinden. Ya bu ne ya? Herkes ATV'ye biniyor burada ya. Allah Allah. Şimdi yakalamam lazım bunları. Neredeler acaba? Durun az kaldı, bekleyin. Geliyorum peşinizden. Siz benden gizli gizli gidersiniz ha. Sizi şimdi mahvedeceğim. İşte yakaladım. Bana bak. Ne yapıyorsunuz siz? Gizli gizli mi biniyorsunuz benden gizli? Sizi mahvedeceğim sizi.
Yakalandık hadi bak.
Siz görürsünüz. Siz inince ben sizi mahvedeceğim.
Eslem yakalandım.
Benden gizli binersiniz ha.
Yakalandık hadi bak.
Ay! Yakalandık!
<laughs> Eslem yakalandık.
Yakalandık! Hayır! Of ya! Nasıl yakalandık ya?
Hadi.
Şuna bakın ya, turla ATV'ye binmişler. Durun beni bekleyin, sakın gitmeyin. Kaçmayın dedim.
Gitmiyor.
Kaçmayın dedim. Kaçma.
Hey.
Annen gelmiş annen. Kaçın kaçın.
Evet kaçalım.
Yakalandık ya.
Of ya, of yakalandık ya.
Durduk yerde yakalandık.
Ne yapacağız biz şimdi?
Olacak şey mi? Kaç.
Of ya. Yusuf ne yapacağız biz ya?
Kaç.
Ne yapacağız biz?
Bir de yavaş araba gelmiş.
Evet ya, önümüze de araba gelmiş, hızlıca giderdik.
Olacak.
Ya bak önüme geçtiler ya. Hala beni trollüyorlar. Yakalamaz mıyım ben sizi şimdi? Bekleyin beni görün. Mahvedeceğim sizi. Benden gizli gizli ATV'ye binersiniz ha ormanda. Yakalayacağım şimdi görürsünüz. Ya bu da çok hızlı gitmiyor ya. Durun bakayım bekleyin beni. Aa, hala çok hızlı gidiyorlar. Yakalayamadım Allah Allah. Duracaklar şimdi. Durun durun geldim geldim. Evet evet yakalayacağım. Evet yanlarına geçmem lazım ama nasıl geçeceğim ya? Sollamam lazım bunları. Durun bakalım. Evet geldim. Şuradan yol sollarsam yanlarına gelmiş olurum. Geleceğim şimdi yakalayacağım. Birazdan ineceğiz. O zaman görürsünüz siz. Bir saattir peşinizdeyim ya. Durun bakalım şimdi geldim yanınıza. Şimdi geldim yanınıza. Durun bakayım siz. Evet evet. Alo Ümit. Ümit. Yakaladım sizi yakaladım.
Ne diyorsun ya? Kaç.
Yakaladım mahvedeceğim. Kaçmayın sakın kaçmayın. Hala kaçıyorlar benden ya. Durun dedim kaçmayın. Allah Allah sesimi de duyuramıyorum. Motorun sesinden bak bana el sallıyor bir de dalga geçer gibi. Ümit. Durun dedim size. Allah'ım durmuyorlar ya. Allah Allah. Birazdan ineceğiz ama o zaman görürsünüz. Hala el sallıyor bana. Şimdi şuradan sollamam lazım bunları. Durun bakalım nereden gideceğiz? Evet buradan gideceğiz. Durun bakalım. Evet buradayım peşinizdeyim. Bekleyin dedim size bekleyin. Hala beklemiyorlar ya. Aha şimdi yakaladım sizi. Ya siz benden gizli ATV'ye mi bindiniz çocuklar?
Hani sen gelmiyordun hani?
Ha? Benden gizli ATV'ye mi bindiniz? Sen mi yaptın bunu?
Hani sen gelmiyordun bilmezdin.
Sizi mahvedeceğim.
Esra babam bindirdi bizi.
İn bakayım in hemen in.
Babam dedi ki hadi gidelim.
Peşinizde bir saattir peşinizdeyim ya sizin. Ormanda benden gizli ATV binmişler. Ya bir şey olsa başınıza bir şey gelse ben size binmeyin demedim.
Anne 9 saattir peşindesin.
Her yer çamur in hemen.
9
İn.
Senden gizli bir şey yapamayız ki biz.
saattir peşindesin.
Yakaladın hemen bizi.
Yakaladım tabii.
Evet.
Anne zıplayma da beni.
Hemen fark ettim sizi. Ne zipline ya? Yürüyün gidiyoruz ya. Gizli gizli ATV'ye binmişler benden habersiz.
Aa abur cuburlarımız da kaldı ya.
Ya ne abur cubur mı aldınız?
Evet ya.
ATV'de abur cubur mu yediniz yoksa Eslem?
Yiyemedik ki çamur.
Bak ya. Kız ben size gitmeyin demedim mi? Çocuklara yasak ormanda ATV sürmek demedim mi? Niye gizli gizli gittiniz?
Tamam hadi bu sefer ona binmeyeceğim, şuna bineceğim.
Nereye bineceksiniz? Yok size ceza artık yok. Hiçbir şey bilmiyoruz.
Ya!
Gidiyoruz buradan. Yürüyün. Yürüyün çabuk çabuk Yusuf sen de. Geç. Çok fena yapacağım sizi. Çok fena yapacağım. Geçin. Çok sinirlendim. Aa, çok sinirlendim. Hadi.
Ama çok eğlendik.